Merhabalar arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle beraber PlayStation'da GTA 5 oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neler mi yapacağız GTA 5'te? İlk önce Melisa'nın seri katili olacağız. Katliam yapıp polislerden kaçacağız ve Los Santos şehrini gezeceğiz. İyi seyirler. Oyuna başlamadan önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Melisa, sen ne düşünüyorsun?
Yani çok heyecanlı bir oyun olacağını düşünüyorum şu an.
Yeni bir kanalız. Desteklerimiz için like atıp abone olursanız çok seviniriz. Şimdi ilk görevimiz neydi Melisa? Katliam yapmak tabii ki.
Önce katliam yapacağız.
Tak. Bu bir.
Sonra
Şimdi biz sahilde doğduk.
evet.
O zaman sahilin yakında ne vardır? Bu dükkanlar. Dükkanların yanında ne olur? İnsan. Bizde ne var? Araba. Yani <laughs> insanları ezeceğiz. Ve kenarlardan gidelim. İnsanlar korkmasın çünkü ezeceğiz hepsini. <laughs> Nedense. Eyvah.
Ezdikten sonra ise bayağı güzel bir yer işaretledik biz haritada. Oraya gideceğiz.
Evet.
Polislerden kaçarken keşfettiğimiz bir yerde.
Keşfettiğimiz değil, haritada var. Şimdi katliamın birinci şeyi başlasın. Birinci görev. Oho.
Biraz sesi kısacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı sesli.
Görmüş olduğunuz gibi herkese havaya uçuruyorum. Boom. Selam. Excuse me. Evet, pardon.
Affedersin.
I am king, I am not a god.
Ay çok
Oo. Arabanın önüne sonda bakmak istiyorum Melisa. Sence arabanın önünde ne kadar kan izi vardır?
bilmiyorum. Tahmin edilemeyecek. Uf, tahmin edilemeyecek kadar değişik ve iğrenç.
Ve
Polisler peşimizde arkadaşlar. O kadar çok polis taktık ki peşimize şu an. Hatta böyle evet, uf.
3 yıldızız. Elimize bir silah aldım ben.
Aa, polisler önümüzü kesmeyi düşünüyor şu an. Aa, gittiler. Kesecek, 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 kesecek.
Hadi bakalım polislerden kaçalım şimdi.
Allah.
Allah, tekerlek gitti Melisa. Eyvah.
Ne yapacağız? Tek çare inmek şu an ve headshot.
Şimdi 3, 2, 1.
Haritadan
Olmadı ya. Başaramadık ya. Olmadı. Öldük. Hem türlü türlü her gün videolarımızı atacağız. Düzenli bir şekilde. Şimdi birinci görev katliam. Başarılı oldu. Ama polislere yenildik yani. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Şimdi ikinci görev Melisa'nın seri katili oluyorum.
Evet, şimdi istediğim arabayı alacağız.
Melisa. İlk önce silahçıya gidelim mi?
Silahçı mı?
Hı hı.
Olur ama ben çok sıkılıyorum orada.
2 dakika silahçıya gidip silah filan alalım. Polis birilerini kovalıyor bu arada.
Tamam. Polis birilerini kovalıyor. O zamana kadar da trafik biraz yoğunlaşmış olur hem.
Allah. Sen bana ne yapıyorsun ya?
Aa, kırmızı araba.
Olmaz.
Kırmızı araba. Ertuğrul yine bir arabayı aldı ama.
Evet. NPC'lerle haritaya bakacağım 2 dakika. Silahçı en yakın şurada gözüküyor. Şuraya gidelim. Ama işaretlediğimiz yer kaybolacak. İşaretlediğimiz yer de bir banka değil, benzinlik. Orayı soyacaktık. Ama şu anlık iptal oldu. Bir market bulur soyarız yine. Yani karşımıza çıkarsa soyacağız.
Şimdi.
Haritadan gidiyorum. Şu güneş ama çok güzel ya.
Güneş çok güzel ama çok göz alıyor. Uf.
Evet. Ben oraya kadar giderken siz de bir abone olup like atabilir misiniz be canlarım? Birazcık yaşım küçük benim. Yani belki izleyenler şeydir. Benden büyüktür veya küçüktür. Yani fark etmez, ortalama yaşlardayım işte ben de. O yüzden yorumlara lütfen linçlemeyin. Yani küçücük çocuk oyun oynuyor diye. Biraz sesim kötü çünkü. Mikrofonlarım falan yok yani. Daha yeni başladım dediğim gibi. Ve beni yüzümü falan görmek isteyenler Ertuğrul Yağcı kanalına girip abone olabilir. 11 aboneyiz. Yani bayağı eski bir kanalım. Ve ben sizinle konuşurken haritayı kaçırdım, lanet olsun. Amerikan dublajı açtım ben. Şimdi güzel bir hız yapıyoruz.
Wow. Oh.
Oh.
Uf, bayağı güzel gidiyoruz ama sürekli çarpıyoruz.
İlk biz silahlarımızı alalım. Sonra seri katilliği yapacağız.
Arkadan biri bize çarptı.
Aa, market de var. Silahçının yanında.
Aa.
Dur silahı alalım. Hemen marketi soyalım.
Arkadaşlar biz bir market soymayı planlıyorduk.
Hemen 2 dakika silahçıya gideceğiz. Tabancayla da soyulur ama yine de savunacağız yani. Selamünaleyküm abi. Bu abi çift lavaş yap. Bol yağlı olsun. Tamam. Şimdi elimizde neler var? Şöyle bir şey var. Oo. Bu iyi gibi. Bunu alalım.
Güzel o bence de.
Mermilerini alalım. Mermi, mermi, mermi.
36 dolar.
Tamam. Mermiyi aldım. Okey. Başka bir bakalım.
Bomba.
Sopa yok mu ya sopa?
Bomba çok lazım olmuyor arkadaşlar bu oyunda.
Evet, bomba lazım olmuyor pek. <clears throat> O bıçak alalım.
Bıçak güzel ama yani güzel katliam yapmak için bayılırım.
Tamam. Şu anlık yeterli. Bıçak bende şu an. Bakalım ne olacak. Adamı yani soyduğum bakkalı,
Bakkal mı?
hani soyduğum marketi daha doğrusu. Hangi ne hız yapıyor lan? Kim hız yapıyor aslında? Arabayı yakınlaştırayım, polisler falan gelince sıkıntı olmasın. Evet, çok iyi yakınlaştırdım.
Arka cam kırıldı.
Ya ben yine yanlış yerde indim ya. Niye? Bir sürü oyun videosu çekeceğiz. Marvel Spider-Man, The Last of Us. Hepsi de birbirinden güzel olacak bence. La? Bıçağımız.
Adam kaçtı. Tamam, bıçak şey yapalım. Ama galiba gerçek değil burası.
Aa, burası soyulmuyor galiba.
Sahte. Ay sahte diyorum, soyulmuyor.
Sahte değil, yok gerçek ya, süpermarket işte. 27.
Süpermarket ama biz giremiyoruz.
Evet. Yani kapalı büyük ihtimal. Yani evet.
Öylesine koymuşlar. Bizim işaretlediğimiz herhangi bir
Şimdi o zaman bıçağı test edelim.
Uf, iş adamı. Takkeli.
Dur ya. Benim şeyim. Ya koş.
Kaçtı adam. Arkadan silahla headshot.
Kırmızı şort diye. Tam şu teyzeleri alayım.
Sonra güzel bir araba bulalım.
İşte bu. Bıçakladım lan. Keyifliymiş ha bıçak.
Bu arabalar güzel değil.
Boş ver, bir binelim bir tane arabaya. Yeterli. Şimdi seri katillik vakti. Melisa hangisini istiyorsun? Ne yapalım? Şunu kırayım mı?
Vallahi önüne gelene vur.
Bu olmadı.
Bu arada arkadaşlar ben Ertuğrul'dan büyüğüm.
Allah, köpek de var ya adamın.
Adam kaçıyor. Ay köpeğe yazık. Köpek gitti.
Katliam işte, sen istedin diye yaptık bunları. Önüme çıkanı öldür dedin değil mi sen?
Köpekleri öldürme, hayvanlara şiddete hayır. Oo. Ay.
İnsanlara.
İnsanlara evet.
<laughs> İnsanlar evet.
Ama kadınlara hayır.
Kadınlar insan değil mi peki?
Erkekler. <laughs> Erkekler olsun hayır.
Allah ya bismillah.
Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar.
Ta. Irkçı, buna inanmayın. Irkçı bu, ırkçı.
Erkek ırk mı?
Evet.
<laughs> Soy.
Soy, sop, sülale. Ben arkada bir motosiklet gördüm.
Wow.
Level C5.
Lebel. Allah bas bas bas. Oğlum bas şunu.
Kadını öldürdüm.
Öldürmekle uğraşma, bas polis gelince.
Ay yerim polisi ya. Biraz.
Uf, araba çok güzel. Çok güzel bir araba gördüm arkadaşlar.
Arkadaşlar sizden ilk hedefimiz olarak 50 abone istiyoruz. Ne 50 sadece. Ki canlı yayın açabilelim. Canlı yayında hep eğleneceğiz. Hep sizinle kalacağız. Her gün dediğim gibi bir video iki shorts olarak yükleyeceğiz. Şimdi katliam yani buradakiler. Şimdi biraz evet seri katil.
Uf çok iyi.
Öldürmedim ya ben o adamı.
Adam ölmedi, gidiyor adam.
O zaman öldürelim.
Aa kan var ama adam gidiyor.
Evet. Ben yaraladım adamı. Ha ölmüş lan adam. Eleman ölmüş. Eleman. Eyvah.
Allah.
Sıkıştık.
Allahu Ekber. Şuradan yukarıdan bir sız. Allah. Kedi.
Ah ya.
Kız korktu.
Hadi gel.
Headshot yiyeceğiz.
Of, polisi öldürdüm ya.
Oo.
3 yıldızım.
Buradan bir sızmamız yok mu?
Sıcam zaten de.
Allah.
İnsanlar benden kaçıyor ya. Sanki canavarız.
<laughs> Ya ne yaptım ki ya?
<laughs> Evet, ne yaptım ki yani? Birkaç insan.
Oha, buna da girmezsin yani.
Bye bye.
Tamam, şimdi izimizi kaybettirdiğimize göre haritada işaretlediğimiz yer izimizi kaybettirmedik ama yani yine arkamızda kaldı.
Gitti. Gitti ki o haritada işaretlediğimiz o market.
Gitti mi?
Evet. Farklı bir yere işaretledik ya.
Ha, doğru.
Şimdi arkadaşlar belki bugün bonus olarak Melisa da şey yaparsa farklı oyunlar çekebiliriz bugünlük.
Uf, arabanın arasından gittik.
Yani biz bir aileyiz. Enes Batur.
<laughs>
Bir sonraki bir Allah! Tekerleği patlattılar benim. Bir sonraki Allah, diğer tekerlek de gitti. Bir sonraki videoda yüzümüzü göstererek oynayacağız. Ama tabii ki gerçek yüzümüz değil. Yani
Maskeyle.
maskeli ve maske oynayacağım oyuna şey yapıyor. Hangi oyunu oynayacağımı söyleyeyim hemen. Bardak araba gitmiyor. Büyük başarı. Hemen Marvel Spider-Man oyununu oynayacağız arkadaşlar. O yüzden hemen hemen tahmin edebiliyorsunuzdur maskenin ne olduğunu. Öyle. Hatta şu an elimde. Göstereyim mi?
Göster göster.
Şöyle.
Arkadaşlar yansıyabilir.
Karanlık olduğu için gözükmüyor. Yani karanlık olduğu için gözükmüyor.
PlayStation ışığından göster. Konsolu.
Yarın görürler.
Arkadaşlar şu an bir abonemiz yok ama yani bayağı geliştirmeyi düşünüyoruz kanalı.
Evet. Evet. Şimdi o zaman son
Ay insanlar kaçıyor. Tabii kaçacaklar yani, ne yapacaklar başka?
şey birazcık kızdım galiba ya. Değil mi?
Evet. Ay.
Lan.
Aa. Güzel bir araba bulalım. Hayır. Ah. Uuu, çok güzel.
Hayır. Aa, lan.
Ay ay. Ah, ah, anne, anne. Ay anne diyorum ya.
Eyvah, polisler geliyor.
Arkadaşlar polisler geliyor ve biz hala yayayız. Allah abi dur, abi dur, abi.
Abi bir sadaka be.
Ay abla, abla. Abla ya.
Allah geldiler.
Bayağı.
Ya çekil ya. Bari minik araba da olsa işimizi görür. Ya. Ya neden kimse beni durmuyor? Ah lan buldum lan, bir tane araba buldum ve sonunda. Kimse beni almıyor ya. Dışlanıyorum ben.
Farlarımızı açalım. Arabayı kes bu arada. Araba çok iyi. Oo.
Vay.
Güzel. Bu arada hedefim var. 300 abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Ya yüzümü gerçi videonun başında demiştim, merak edenler. Ertuğrul.